Arkadaşlar <laughs> bugün sizlerle birlikte e, Ahmet'in hesabına kupa kasacağız.
Bak asacağız bir de Shelly Max'ı.
Evet, şöyle.
Shelly yirmi iki rütbe yapalım mı?
yirmi iki rütbe mi?
yirmi bir rütbe. Dün düşürdüm bayağı. Her, her maç yenildiğim için dö- kaç oldu ki? Boş ver sen Leon oyna.
Tamam, Leon'la şimdi oynayalım. Ahmet Leon çıkardı ya. bin beş yüzlük mega kutular oluyor dükkanda. Onu harcadı. Leon çıktı lan çocuğa. Aldım boğuyu. Tertemiz bir şekilde boğuyu öldürdük.
Kolay zaten.
Bir de Leon yakın mesafe ya.
Arkadaşlar. Şey, anne şuraya da buraya da bak. Tamam dede gelirse çok kötü.
Hmm, şöyle.
Abi vallahi ben kaçarım direkt.
Evet. He, kaçarsın kaçarsın. O buraya geldi bir de seni valla dün nasıl hızlı koştu sen görsen. E, ikimizi yakalıyordu az kalsın.
Siz iki kişi müydünüz?
Kartal vardı, İsmail de vardı da boşver şimdi video kayıttayız. O seni öldürür ha, ultisiyle varsa tabii yani.
Yok. Tamam, benim ultim var. <laughs>
Bir şey olmuyor ki ama ultiyle görünmezlik oluyor ama güzel bir şey.
Hı hı.
Ve onu yirmi rütbe yapmaya çalışalım şimdi bence. O ben sana verdim ilk hesabı. Ben sen kupa kasarsın. Ay şeyde yani diyelim on beş rütbe altındakileri şey yapar. Ay, on rütbe altındakileri yükseltirsin.
Adam şu anda beni orada sanıyor. Ultimi kullanarak buraya geldim.
Tamam yarın şey on beş rütbe yapmaya çalışırsın e, karakterlerin bazılarını. Barley yapma. Barley kötü karakter biraz.
Evet. Nani gerizekalı çıktı.
İyi kolay ya. Bu gerizekalı falan demiyor da.
beş yüz.
Oo, kolaymış lan bu maç.
Tamam, bunu da aldık.
Ben anca burada gidince oynadım.
<laughs> Ben Leon'la proyum. <laughs> Leon'un
O üç yüz yirmiye düşmüşüz. Yuh. İsmail'in sayesinde bugün tabi.
oh.
İsmail eksi altı alıttırıyor, eksi dört alıttırıyor. Lan bana alıttırıyor, bana ne diyor?
Şeyle burada.
Şöyle max'la. Yıldız gücü gelirse yarın e, şeye e, parayla alacağım ben arkadaşlar.
Yara bandı.
Para biriktiriyorum.
Aa ya, Shelly'nin şu yara bandı kötü ya.
Ben işte şey yapacağım. E, sonra power play alıp kupayı acayip yapacağız.
<laughs> Leon'la atalım ya.
Evet. on yirmi rütbe yapmaya çalışalım şimdi.
Tamam. Şöyle hemen şu Shelly'yi öldürelim.
Oynadıktan sonra kendi hesaba gitti. Ben de eve gidince bazen oynuyorum. Sonra başkasının hesapta kalsın, kalsın demesin diye.
Tamam.
Aa yenildi. Bir şey olmaz ya.
Olsun, sıkıntı yok. Eksi dört aldım.
Tekrar oyna da bence ama ya.
Lan unuttum ya. Leon.
Arkadaşlar kupa kasma taktiğini öğrenmek istiyorsanız öldürür o seni yakından iki üç bin mi ne vuruyor bir yanlış bilmiyorsam.
Bunu öldürür müyüm ya? Öldürürüm, öldürürüm.
Aa kendini serbest bıraktı.
<laughs>
Beleş.
Beleşkil.
Arkadaşlar kupa kasma taktiği görmek istiyorsanız her zaman bulutlarda saklanın.
Be
İkinci olana kadar.
Bulut değil, çalı.
İşte çalı ben her zaman öyle yapıyorum. Kupa kasıyorum. Yakın, yakınlardaki kutuları alıyorum öyle yapıyorum.
Uçak geçiyor ya.
Hüseyin baksana yana. İnşallah onu yirmi rütbe yapmaya çalışalım şimdi bu videoda.
Dur.
Ya şey e, orada güç puanı alıp ben her zaman Leon'a veriyorum. Leon'u da maxlamaya çalışıyorum.
Ya hep uçak geçiyor ya.
Leon max Leon, Leon maxlandığında zaten iş bitti. Değil mi?
Evet.
Bütün karakterler.
Pusu kuracağım. Buna.
Hüseyin baksana yana.
Lan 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 lan.
Yok ben
Of.
Ne oldu? O zaman birisi gelmiyor ya.
Öldüm lan El Primo ya.
Yani bir olmaları ki yakınlardan birisi.
Özel gücü vardı bir de.
Sürüyor iyi. Tekrar oyna be hemen.
Altı artı altı aldım. Tekrar oyna dedim. Ah, şöyle.
Arkadaşlar ben bir ay oynuyorum. Bir ay kaç?
Edgar.
Ben bir ayda şu an beş bin yetmiş bir kupayı geçmişiz. beş bin yüz kupayız arkadaşlar. Bir ayda beş, beş bin yüz kupa çok iyi. İki ay olsa on bin iki yüz.
Edgar'ı aldık zaten.
on bin iki yüz. Edgar iyi de savaş topunda iyi Edgar.
Evet.
Edgar'ı ben öldüremiyorum Shelly'yle bile. Yakınına geliyorum. Hakim lan o. Öldürdün mü?
Edgar'ı öldürdüm.
Ha iyi. Arkadaşlar bir Edgar'ın ultisi hızlı doluyor. Sen bir şeye baksana ya. Ayak sesi geliyor. Çabuk bak çabuk. Oğlum, oğlum biz bakarsak.
Ya şurada da birisi var şurada.
Geliyor mu? Ha.
Doktorun orada.
Tamam gel sen izle. Arkadaşlar kulübümüzden deli mi ne? On, kaç kişi var hemen? on altı kişi falan var. Başkan yardımcısı olabilirsiniz arkadaşlar ama ben başkan yardımcısı yapmıyorum. Tanımadığım birisini yaptım. Herkese attı kulüpten. O yüzden yapmıyorum artık. Sadece tanıdıklarımızı yapıyor. Yok kadar. Ama kıdemli üye olabilirsiniz.
Öldüm, tam ikinciyim.
İyi. Bu arada üç yüz otuz iyi. Yani seviyorum.
Tekrar oyna diyeyim.
Arkadaşlar arkadaşlar. Oh. Ama dede çok hızlı koştu değil mi yakında gelirken?
Evet.
Uzaktan da sanki bir kilometre hızla koştu.
E bunu tıklamak geçmedi mi?
Ne?
O sadece bu sitede dolaşıyor.
Evet. Yürüyüş yapıyor. Alamazsın ya. Yakında gelen alamaz.
Bak bak kaçıyorlar. Arkadaşlar.
Leon'u görünce korkuyor hepsi ya.
Ve daha iyi kupa kazanırız. Adamlar kupa düşer biz kazanırız.
Hı hı. Birisi var burada.
Oo, iyi. Ha,
Şeli.
ayağımızı tutalım şimdi dede bir de gelir bize. Ne yapıyorsunuz lan diyor. O, bir de bu bizde camdan bakmasın, gizli gizli gelir. Ha. O yüzden taktik vereyim. Bakma orada. Daha bakma bakma.
Bak Shelly beni burada sanıyor, görünmez alıp buraya geçtim.
<laughs> İşte öyle öyle daha.
<laughs> Bayağı iyi, bak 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 bak. Selamun aleyküm, adım Azrail. <laughs> Bayağı iyi.
Artık bir adım Azrail koysaydık ama altmış taş istiyor. Arkadaşlar ben yeni e-posta açıp giriş yapmadan oynayacağım. Yeni bir tane hesap açabilirim belki. Onu da birisine hediye etmeyeceğim.
Oha! What?
Şey var ya, ee, hızlı şey. O yüzden görebilirim.
Ne hızlı şey.
Hani hızlı e, mor gibi şeyler oluyor ya. Arkadaşlar Nita değil karakter. O kupada çıkıyor. Kaç vuruyor? bin beş yüz, bin iki yüz elli falan. Hadi be alalım. Dibine gel oğlum, bir yere saklan. Ha, aldık be.
Tamam. Şu anda bir kere üç üç artı üç aldık.
Artı on.
İki kere de art bir kere artı dokuz aldık.
Boş ver on bakarız.
Bir kere de artı on aldık.
Bu ne ya, bu yandan niye gidiyor ikide bir? Haydi.
Hmm. Bu saatte çıkmaz ki o.
Oğlum geçen gün tatilde gece birde, gece bir diyorum yani gece bir. Şeyde ee, bir buçukta falan çıktı.
Bak Pem'i korkuttum, bu yükten kork. Ee, Pem'e doğru geldim. Korktu benden, yükü alamadı. Sıfır yük.
Alırsın sen onu. Al kaç hemen be. Hiç adamlara dalışma bence. Adamlar kendi kendine oynuyor zaten. Arkadaşlar ben Leon'la kötü oynuyorum.
O burada da Leon var, Shelly.
Ben Leon'la kötü oynuyorum. Eymen iyi oynuyor. Ama ben birazcık iyi oynuyorum. Çok azıcık.
Ya Edgar.
Olur ama alamayız oğlum.
Ya abi Edgar.
Zaten nereye gittiğimizi gör. Ama boş ver. Eksi almadık değil mi ya? Ey Allah ya.
üç yemişiz. Tamam, şu anda artı on dokuz kupa var bizde.
Son maç. Bakalım şimdi kaç oldu bize?
on dokuz. yirmi, ooo yirmi bir.
Oo iyi. Şuna, şuna güç puanını almaya çalışalım o kadar. Güç puanını alalım. Veya şey yapalım. Biz şu an kaç kupayız? bin yüz dört, e, bin iki yüz kupa yapabilir miyiz?
bin iki yüz kupa mı?
Yaparız. Bütün maçları yensek on maçta.
bin iki yüz. Oha.
Ya hayır, on maç oynasak hepsini yensek. Bir de ben oynayayım mı?
Dur bekle. on maç mı?
on maçta da hepsini yensek çok iyi.
Tamam.
Dünya rekorunda.
Tamam. Ben o zaman şurada pusu kurayım.
Arkadaşlar böyle daha çok on yirmi rütbe isterseniz en az üç like atın videoya.
Gel Brock.
Bro, Kolay veya Brock'lar falan.
on maç kazanacağım.
Evet on maçları hepsi hepsini boş ver be bir şey olmaz.
Hepsini kazanamayabilirim ama
on beş maç olsa da bir şey olmaz. Hepsi zaten ikinci olana kadar şey yapalım, sonra sıkıntı değil zaten. dokuz artı.
ikinci olalım, sıkıntı değil.
Arkadaşlar ben şey power play açtığımızda vallahi çok iyi olur değil mi?
Birinci olduğunda artı otuz alıyorum galiba.
Evet. E, sonuncu oldun yani yenildiğinde beş puan çok iyi. Her gün her gün sana veririm, on maç oynarsın üç yüz kupa. İsmail'e versek İsmail artı on kupayı zor alır mübarek. Ve ah, çok iyi be ya. dört kişi kaldı.
Lan.
Bizi saymasak üç kişi.
Evet.
Hadi ama ya. Hadi birisi daha ölsün.
O zaman ben öldüreceğim bak.
Ne abi şu an büyük ha tamam iyi.
Tamam. Bir kişi ölürse hesaplaşma.
Ortada dur, o da ölür.
Tamam, hesaplaşma. El Primo kendi kendine öldü gitti.
Neredesin acaba? Ana orada şey var. Hadi alırsın alırsın alırsın. Hayır boş ver ya.
Oha.
Arkada yük vardı bunun içinde. Alırdık onu da bir şey olmaz. Hadi oyna sen.
Tamam, artık şurada kupa gözüküyor. Lan.
Oyna oyna tekrar oyna.
<laughs> Taksiye baksana, şu taksiye.
Ha bir yerde ben oynayayım mı? Bir yerde ben oynayacağım.
Al oyna. Çok benim hesabım zaten.
Çok merak ettim. Çünkü Shelly'yi maxlamak için. Sen baksana ses geliyor bir yerde. Arkadaşlar şu an ben oynuyorum. Edgar var. Hiç hiç kimseye dalaşmayacağım. Size Allah Shelly.
Yok.
Ha sana arkadaşım sana dalaşmıyorum ya.
Kimse yok.
Önünde birisi yoktur inşallah. Tamam. Şimdi arkaya gideyim, fakeleyeyim bunu.
<laughs>
Hadi git bakayım oraya, görüşürüz. Anana bulutlar çıktı. İyi tamam, her şey de öldü orada, yazık. Yazık kafana. Burada kimse yok, iyi iyi. Allah Nita'yı alırım da gel dibime gel.
Dört yük ama.
Heh, sen beni gördün. Gel sen şimdi oraya bak. Anam! Oğlum çıkmasana önümden. Adamın asabını bozuyorsunuz ya.
Aa kaç. Ultisi de var Edgar'ın.
Allah. Alırım ben seni. Al alamam lan.
Alırsın alırsın.
Alamam. Hadi kaç oğlum.
Al.
Of.
Tamam, bravo.
Arkadaşlar Edgar kaç götürdü lan mübarek. Hı, gel bakayım. Herkes beni görsün. Ben şimdi bulutlara alan babam. Gel. Anam! Oğlum beni nasıl gördün?
Ne?
Tamam almadık ama iyi.
O öyle saklanamıyor ki tabii.
Ay oğlum Leon'un görünmezlik ultisi var. İyi tamam seksen üç maç kazanalım ya lütfen.
Evet.
üç maç kazanalım on yedi rütbe.
on üç kupa aldık.
İsmail baksana.
on üç kupa.
Evet iyi.
Tekrar oyna dememiştim ben yalnız.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak? Arkadaşlar bu video uzun sürebilir. Tabii kolay değil.
Leon'un yirmi rütbe.
Tam on dakikada yüz maşallah.
Lan lan oğlum.
Sen kimsin lan bize dalaşıyorsun?
Hiç oraya bulaşmak istemiyorum.
Tamam ah, orayı da alalım. Arkadaşlar Leon kaç vuruyor ya acaba kutulara bakarak?
Dibinden iki bin beş yüz vursa uzaktan bin beş yüz falan.
Oha, uzaktan nasıl bin beş yüz vuracak?
<laughs> Abi delirmiş. Tamam boş ver. Alırız biz. Alırız gel. Allah.
Özel gücü varsa <laughs>
Bir şey olmaz. Tamam. Eksi üç.
eksi üç mü? Evet, sekizinci olmuşuz. Tekrar oyna diyeceğim.
Ne oluyor lan?
Ama olsun, şu anda yirmi dört kupa kastık.
Evet.
yirmi dört.
Evet. Evet. Arkadaşlar kupa kasma taktiğinde ödül avında oynayalım mı sonra ya? Allah.
O geçmiştir ya o ödül avı. yirmi, en son yirmi en son yirmi yedi
Oğlum git. Hadi vur vur. Hayır.
en son yirmi yedi dakika vardı.
Hayır.
Vallahi ikimizin de canı az değil mi? Gel lan.
Of aldık. Orada üstte bir tane daha kutu vardı yanlış bilmiyorsam.
<laughs> Yoktu galiba. Neyse gidip bakarız. Ha, varmış.
Varmış. Bakalım kaç vuruyor uzak. Yakından bayağı vurur.
Bir de yükü var ya Leon'un.
Evet.
dört yüklük. Şurada birisi var.
Sen, biz, sen baksana çabuk bak çabuk mergenden ses geldi. Vallahi geldi bir şey ama. Burada her türlü birisi vardır yok.
Hmm.
Tamam. Yok orada ya. Uğraşmayalım ben. Aldım. Orada vardı.
Almayacağım da pusu kuracağım.
Ah görmedi tamam iyi.
Görmedi, görmedi. Özel gücümü en son kullanacağım hesaplaşmaya kaldığımda.
Al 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 al.
Dur, hayır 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 hayır.
Ağlama.
Hiç yerimi belli etmeyeceğim.
Evet.
Birisi şunu almaya gelince. Bay bay.
Oha.
<laughs>
Al al hızlı ultini al, al alırsın onu. Ah tamam ah ah teşekkürler açtın çıkardı.
Evet. Bize bunları hediye etti kardeşimiz.
Alırsın ikisini de al kaç şimdi. Çok mu? Çok güzel.
Aa, şundan da bence. Gel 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 gel. Yaşar Yaşar efsane bir ölüş. Yaşar. Yaşar'dan efsane bir ölüş geliyor mu? Yaşar Yaşar. <laughs> Çıldırdık. Aa, sinirlendim lan. Abi üç tane şey topladık. Üç tane içecek topladık.
Evet.
Arda arda. Hayır, dört tane.
Ha, ben saymadım ki. Ben sayamadım.
Hayır. Üç tane.
Heh, ben de oynayayım.
Üç tane. Tamam, sen de oyna.
Şu an on beş dakika iyi. Seninle uğraşmayacağım ya. Çık. Ha, sen dondun mu? Teşekkürler. Donduğun için Allah. Teşekkürler. İyi, baştan öldü zaten. Allah rahmet eylesin. Ana orada kim varmış? Kim var orada? Jackie. Hadi uğraşmam.
Nerede geldi?
Ha? Allah mı? Yemin et. Ya sen kızdın yapma ya. Anam. Sen yapma ya. Zaten kalbim hızlı atıyor onu görünce.
Herkes arkadaşlar Kral Pro. Ana bizim YouTube adımızı koymuş. Herhalde bize abone olmuş.
Bakayım.
Frank diye birisi. Şimdi görürsün bizi. O mu lan o? Evet bak bu.
Kral Pro mu?
Oğlum bizim adımız Kral.
Ne bakayım, Kral Pro mu?
Bak. Bak bak.
Gerçekten.
Ana arkadaş mı olacağım? Allah cezanı vermesin.
Ne bakayım?
Arkadaş olacaktık da. Dönecektik.
Kral ve Pro.
Kral Pro.
Lan neden V'yi koydun be? V'yi yazmasaydı Kral Pro olacaktı.
Kaç?
Artı dokuz. <laughs> Aa, şunu alacağız bu arada.
Evet, ha yirmi beş.
Leon'a vereceğiz. Leon'a. Kupa kasacağız. Arkadaşlar eğer üç like gelirse böyle yine bir benim hesaptan, Eylül'ün hesaptan veya Ahmet'in hesaptan e, şey çekeriz de kupa kasarız.
Evet. Arkadaşlar en az ama onla beş like gelirse sekiz bit alırız bu videoda. Ne oluyor lan?
Ama benim
Pompalı tüfekle mi geliyor lan? Ay Allah ekber. Abla size demedim. Ablalara demedim.
<laughs>
Lan dede yokmuş. Abla söz eder.
Ben ama gerçek pompalı tüfek gördüm.
eğer benim hesabımdan kupa kasmak istiyorsanız dört like istiyoruz.
Eylül'ün hesaptan üç like, benim hesaptan sekiz bit almak istiyorsanız on like. Ay beş yedi like gelemez çünkü on like.
Evet.
Bu videoya en, en, en az üç like geliyor. Ana yılbaşı çiçeğini şey, şey mi geliyor?
Bir tane bug videosu vardı ya, benim evde tek çektim.
Evet. Evet.
İşte ona üç like gelmiş.
İsmail atmış. Sen aa birisi atmış başka birisi.
Cümmetlik Gaming ya. Oo! <laughs> seksen canla bu özel gücünü kullanıp kaçtı.
Beni bizi alırdı ki.
Oh.
Hayır.
Bak şöyle ben orada şimdi.
<laughs>
Oha.
Ama bu kadar dayanabiliyor muyduk ve ben dayanamadım.
Şuradan buraya kadar anca.
Evet.
Şu anda o Shelly bizim burada olduğumuzu bilmiyor.
Bu da bakar.
Allah. Bu mu?
Hmm.
Bulldozer. <laughs>
Boş ver. Bir şey olmaz.
Alma. Buradan. Aa, kırk beş seviye yaptık seni.
Ben, ben de Oo çok iyi tamam. Ben de oynayayım bir.
Biz o yirmi beş en e, güç puanını aldık.
Birisi mi geliyor? Sen baksana.
Gelmiyor.
Ben takmayacağım oğlum. Siz gidin. Colette seni alırım ama sen bin beş yüz bine vuruyorsun. Sonra mı gideceksin? Teşekkürler bana bırakmışsın.
Tamam aldım kaçtım buraya geldim. Ha, gelmedi. Ah, orada kim var? Colette. Sen alırım ben de sen bana gel. Bana doğru.
Öldü Colette.
Oğlum ikisini de ben öldürürüm.
Colette.
Hayır. Sen kimsin oğlum?
<laughs>
Abicim ben sana demedim yine.
Şurada birisi var.
Onu bildik de bakayım burada birisi. Aa, Gale.
Ben İsmail'e hava dağıtırım. Neden? Çünkü senin hesabındaki Leon benim hesabım. Ee, benim <laughs> Leon'um da sayılır.
Evet. Evet senin hesapta var ya, sen hesapta oynarsın. Sen bu hesapta da oynarsın ben oynamadığım zaman. Bakarsın. Bak bu çalılıkta Gale var ama seni alır mıyım? Aa, bak burada. Bak ben şuraya kaçtım. Ben orada olduğum zannettim. Aa Edgar, ah Surge, ah yandık. Sen bana mı gel? Allah!
Hayır. Gir oraya, gir gir.
Geldiler.
Hayırdır kardeş, bana mı dediniz? O sarı şey bitince mi oluyor lan yoksa?
Evet. O sarı şey bittiğinde özel gücü.
Ha onu bilmiyorum. Hayırdır lan kardeş, bana mı geliyordun? Hadi geldik. Yenildik. Artı sekiz çok iyi.
Bayağı iyi hem de.
Kaç onda abi biz on yedi şey oldu.
on yedi rütbe.
Arkadaşlar ben dün on beş rütbe yaptım. Onu Oğlum babam borcum
Oğlum. <laughs> Ahmet ne oldu lan?
Oğlum dedenin sesini duymadınız mı dede? Dede.
Oğlum canavar mı lan?
Canavar olabilir mi Allah? Allah belanı. Ses yapmayalım bizi. Onu alalım. Al kaç. Al, al, alır mıyız bunu?
Alamayız.
Hadi hadi.
Aldık. Lan! O boşa gitmeseydi.
Hayır.
O boşa gitmeseydi alırdık. iki bin yirmi.
Ha. Uf.
Eksi dört.
Birinci, birinci olmamız lazım maçta. Birinci olmamız lazım. Hadi lütfen birinci olalım kardeş.
Evet. İnşallah.
Ben şuna git.
Ha şöyle bana gelme.
Şunu yenersin ya. Alırsın.
Güzel onu ben de biliyorum ne Shelly'yi alırsın. Yakından kaç vurduğunu sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yakından iki bin ne vuruyor? İnsanların o içinden geçer. Şu an oyundaki en iyi karakter diyebiliriz.
Aa, daha birinci yaşında var o. Nasıl yeniyor?
Ben sana ben sana demedim. Lan git. Ha, ben arkadan kaç. Ha, beyinsiz herif var.
Ben onu deri sandım lan.
Arkadaşlar özür dilerim, beyinsiz dedim. Boş yere ultisini kullanan çocuk. Ha, burada kimse yok. Ana bana geliyor. Yazık. Öldür, öldürür mü o bizi?
Öldürür kaç? dört yüz.
Zaten ölür o.
Bir de Rosa'nın canı sekiz bin sıfır yükken.
Anam. Ya kaçma. Gelsene.
Kaçıyor lan.
Korkak. Davuk. Davuk. Aa.
Al.
Ben şuraya geleyim.
Al bence onu.
Gala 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 gala. Lan burada kimse beni bilmiyor.
Alsana onu.
Lan beni kimse bilmiyor. Ananı. Ya bulamaz niye buluyorsun? Anam babam.
<laughs> Artı üç bence.
Niye beni öldürüyorsun şimdi? Artı altı oğlum. Artı üç ne? Kaçıncı oldum ben?
Oha.
Ben kaçıncı oldum?
Üçüncü.
Üçüncü. Üçüncü. İkinci olmadım ben. Ben ikinci olmadım. Üçüncü oldum. Tara öldürdü ya.
İkinci olsan da artı üç almıyorsun ki.
Artı üç zaten şeyde alınıyor. Beşinci mi? Kaçıncı ne?
Sekizin ha.
Sekizinci eksi üç.
Eksi üçtü sekizinci.
Ben alamayız oğlum bunu. Bunu alır mıyız?
Türk gücü. Hmm. Sırf adı.
Yüksen çık lan karşımıza.
Türk sen çık lan karşımıza. Türk sen çık. Oğlum dönüyorum ya. Gel arkadaşız.
Ama yakınına girme.
Yakınına gireceğim. Ona evet.
Öldürecek mi?
Arkadaş olduğunuzda güzel ama.
Ama olma bence ben hiç. Ben arkadaş oluyorum ama insanlar beni öldürüyor. İnsanlar. Kalbim orada.
<laughs> Kalbim kırıldı.
O bizi alır ben.
Kalbim kırıldı.
O bizi alır.
Şunu alıp kaç. <laughs> Beleş yük ya. Bizi kıra bize kırılan yükler beleş. Bize kırıyor çünkü. Crow ben de seni öldüreyim gel. <laughs> Oo! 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 Lan! Ay ay.
Oğlum. Arkadaşlar iyi. Kaçıncı olduk? Bir.
Artı altı.
İyi aldık.
Hadi tamamlansın artık ya.
Rütbe kaç oldu? Tamam şey olalım şimdi çıkalım kaç kupa aldık.
Tamamlandı. yirmi dört.
Oo.
Tamamlandı burada.
Yes be arkadaşlar tamam burada videoyu bitirelim bakın.
Tam beş yüz. Ahmet.
Arkadaşlar bakarız. Arkadaşlar tam beş yüz oldu.
Baksana tam beş yüz elli.
Evet Allah ben nereye iniyorum be.
Be beş bin.
Şimdi aa, yüklenemedi arkadaşlar ve arkadaşlar burada videoyu bitirelim bence.
beş yüz yirmi.
Arkadaşlar like atın videoya daha çok gelmesini.
Arkadaşlar buna iki like gelirse e,
Ona İsmail sen beğenirsiniz. İki. Tamam hadi olur. İki like gelin.
iki like gelirse beş bin üç yüz kupa yapacağız bunu.
Evet tamam iyi.
İsma. Tamam biz like atmayız kendi videosu.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye.